Oğlum yine kim skibidi tuvaletleri uyandırdı ya? Oğlum yine kim uyandırdı? Pardon pardon uyandırdı değil de. Lan gerizekalı. Ne yapıyorsun orada? Silahını tutacaksın. Baba baba baba. Gerizekalılar. Öyle oradalar. Oh. Gerizekalıların evrenine geldik ya. Lan gerizekalı bana niye? Kardeşim git diğer kameramanlara dokun. Bana niye dokun? Gel bakayım. Lan, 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 lan. Hayır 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 hayır. Mermim azaldı. Mermim azaldı. Tamam tamam tamam. Hadi hadi hadi. Şu şerefsizleri bir toparlayalım. Ondan sonracıma bakarız. Aman gelme. Şerefsiz. Gelme. Öküz. Mal. Mal. Gerizekalı. Öküz. Gel. Git. Başka birisine gel. <laughs> Hadi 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 hadi. Yo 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 yo. Ulan skibidi sesleri buradan geliyor. Ama hala yok. Yok yok yok. Hiçbir yerde yok bunlar. Burada yok. Şu şerefsizler nerede? Haydi bismillah. Haydi bismillah. Gelsin bakalım. Oğlum niye boş yere sıkıyorsun gerizekalı? Düşmeden önce son sözüm gerizekalı. Allah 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 Allah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ha. Tamamen ücretsiz. Abone olmak tamamen ücretsiz be ya. Niye bunu kaçırmıyorsunuz be ya? Neyse. A gel bakayım sen. Gel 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 gel. Kaçma.
Evet. Oğlum benzin almaya mı geldin? Niye burada doğuyorsun? Allah Allah. Sanki benzinden kısa yolda giden amca gibi ya. Gelin lan. Gelin lan. Hepiniz gelin. Topluca gelin hatta. Baba baba baba. Anca o kadar kişi dalarsınız. Oğlum çok fazlalar lan. Lan anca o kadar kişi dalarsınız. Korkak bebekler. Korkak bebeler. Buraya bakın. Ben kameraman olarak buradaki bütün tuvaletleri toplayacağıma yemin ettim. Yemin etmedim de söz verdim diye. Lan küçücük şeyin peşindesiniz. Utanmıyor musunuz lan? Bu ne abi? Bunun mu peşindesiniz? Bunun mu peşindesiniz Allah'ınızı seversen? Oo, beleş mermi be. Neyse bir envanterimi toplayayım.
Bir arkamdaki kişi sizsiniz. Ben dedim arkamda bir var anneye
Neyse. Ha, ne oldu? Ne oldu? Oğlum kendimi öldürme eşyası buldum lan. Allah Allah. Neyse. Herkes sıksın oğlum. Bir şerefsiz yani bir tane bile kerevsiz kalmayacak burada. Anladınız mı lan? Aa, bak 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 çakala bak. Sanki ben buradan çakal gibi geleyim. Abi siz yerdeki neyin peşindesiniz abi ya? Yer böceklerinin peşindeler gerizekalılar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediyseniz izleyin. Eğer abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenir ve yorumlara abi Skibidi Tuvalet bölümlerinin devamı gelsin isterseniz bu söylediklerimi yapabilirsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay.